Merhaba arkadaşlar, yine bir konu anlatım videosu ile sizlerleyim. Size bu videomda ses teknolojilerini anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız hemen başlayalım. Çevremizde duyduğumuz sesleri işitme duyumuzla, yani kulağımız ile algılarız arkadaşlar. Kuşun ötmesini, arabanın kornasını, teneffüsün zilini, su sesini kulağımızla duyarak algılarız. İçinde bulunduğumuz ortamda daha sayamadığımız birçok ses vardır ve bu seslerin her birinin bir kaynağı vardır. Üçüncü sınıfta ses kaynaklarını ikiye ayırmıştık. Doğal ve yapay ses kaynakları olarak ve bu ses kaynaklarını öğrenmiştik. Şimdi de ses teknolojilerine göz atalım. Başta insanlar olmak üzere canlılar ses ile iletişim kurarlar ve bu ses kaynaklarından çıkan sesleri duyabilmemizi sağlayan özellik sesin şiddetidir. Yani kaynağından çıkan sesin düşük veya yüksek, kuvvetli veya hafif olmasına sesin şiddeti denir arkadaşlar. İnsanlar kulaklarıyla her şiddetteki sesi de duyamazlar. Örneğin yolda yürüyen kedinin ayak sesini duyamayız. Ama kornasına basılan bir arabanın korna sesini duyarız. İşte bu sesin şiddetinden kaynaklanır. Her canlının işitebileceği en yüksek ve en düşük ses şiddeti farklıdır arkadaşlar. Bazen bizim duyamadığımız sesleri başka canlılar duyabilir. Örneğin köpekler. Bizim duyamadığımız çok sesi duydukları bilinir. İnsanlar belirli şiddetteki sesleri duyabilirler ve sesin kaynağına yaklaştıkça sesin şiddeti artar. Örneğin oturma odasında açık olan bir televizyon var. Bu televizyonun oturma odasından duyduğunuz sesi ile mutfaktan duyduğunuz sesi aynı şiddette değildir. Çünkü sesin kaynağına uzaklaştıkça sesin şiddeti de azalır. Tam tersinde sesin kaynağına yaklaştıkça sesin şiddeti artar. Arkadaşlar ses her yöne yayılır. Şekilde gördüğünüz gibidir yayılması. Daireler şeklinde her taraftan duyulur. Ama sesin şiddeti giderek azalır. İşte insanlar duyamayacakları şiddetteki sesleri duyabilmek için çeşitli araçlar kullanmışlardır. Ve burada ses teknolojileri devreye girer arkadaşlar. Bakalım ses teknolojileri nasıl ilerlemiş, ne tür aletler kullanılmış. Sesini uzaklara duyurmaya çalışan bir kişi megafon kullanır. Megafon pazarcılar, sokak satıcıları tarafından hala sesini duyurmak için kullanılan bir araçtır arkadaşlar. İşitme güçlüğü çeken insanlar da sesin şiddetini yükseltmek için işitme cihazı kullanırlar. İlk işitme cihazları büyük ve kullanımı zordu ama sonra tek pilli küçültülmüş işitme cihazları yapıldı. Günümüzde ise bilgisayarla programlanabilen dijital işitme cihazları kullanılmaktadır arkadaşlar. Sesin şiddetini değiştirmeye, yükseltmeye yarayan bir diğer araç da Mikrofon ve buna bağlı hoparlörlerdir arkadaşlar. Bunu birçok yerde görürsünüz. Okulunuzdaki programlarda da kullanılır. Sesi bir yerden başka bir yere ileten telefon da mikrofonun bir örneğidir. Telefonu bin sekiz yüz altmış yedi yılında Alexander Graham Bell'in icat ettiğini biliyorsunuz. Teknolojinin gelişmesiyle günümüzde mikrofonda da çeşitli gelişmeler sağlanmıştır. Hoparlör yerine de kullanılabilen küçük kulaklıklar geliştirilmiştir. Bu kulaklıklar yer yer hoparlör yerine kullanılabilir. Taşınması kolaydır, ince ve hafif bir cihazdır. Çoğumuz kullanıyoruz zaten, biliyorsunuz. Bu kulaklıklar birçok cihaza da uyumludur arkadaşlar. Radyoda, bilgisayarda ve cep telefonu gibi aletlerle birlikte kullanabiliyoruz. Evet, bu anlattıklarımız sesin şiddetini arttıran ses teknoloji ürünleriydi. Bir de ses kaydetmeye yarayan araçlar vardır arkadaşlar. Bunlar sesi kaydederler ve sonradan dinlemek için kullanılırlar. Bunlardan ilki fonograf adı verilen bir alettir. Bu alet Thomas Edison tarafından bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında icat edilmiştir. Bu aletle sesler kaydedilip bu kaydedilen sesler dinlenebiliyordu. Daha sonraki yıllarda gramofon adı verilen bir araç geliştirildi. Gramofonda da fonograftan farklı olarak sesler plaklara kaydedilmiştir arkadaşlar. Daha sonraki yıllarda da telegrafon adı verilen bir alet geliştirildi. Bunda da ses bir telin üzerine kaydedildi. Bu aletler bizim tanıdığımız, bildiğimiz kasetlere de öncülük etmiştir. Bu aletlerden sonra teyiplerle kasetlere kayıt yapılmıştır ve dinlenmiştir. Kasetlerde de ses kaydı manyetik şeritler üzerine yapılmıştır arkadaşlar. Kasetler sonralarda kameralarda da hem ses hem de görüntü kaydetmek için kullanılmıştır. Sonrasında da C D denilen kompakt disklere de sesler kaydedilmiştir arkadaşlar. Günümüzde yer yer arkadaşlar kaset ve C D'ler kullanılmaktadır. Bunlar yerini bazen M P üç çalarlara da bırakır. Arkadaşlar geçmişten günümüze ses teknolojilerini anlatırken siz de fark etmişsinizdir. Büyük bir değişim gözlenmektedir. Her yeni ürün eskisinden hem daha kullanımı kolay, hem daha taşıması kolay, hem de ses ve görüntü kaydının ileriki yıllarda da dinlenip seyredilmesine olanak sağlamıştır. Ve ses kayıt cihazlarındaki gelişmeler her geçen gün artarak devam etmektedir. Arkadaşlar konu anlatımımız burada sona erdi. Umarım faydanıza olmuştur ve beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bundan sonra gelecek videolardan da haberdar olmak için abone olup zil işaretine tıklamayı unutmayın. Hepinize derslerinizde başarılar diliyorum. Hoşça kalın.